Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar, ben Kudret. Bugün sizlere oruç tutarken size kolaylık sağlayacak üç tane yemeği söyleyeceğim. Yemeği ve içeceği. Arkadaşlar sahurda üç tane bu yemeği yerseniz <clears throat> iftarda çok kolay ıı, tutabilirsiniz orucunuzu. Birinci maddemiz domates. Domates içindeki o küçük şeyler sayesinde sizi çok doyuruyor. Ee, zaten çok da sağlıklı. Domatesi sevmiyorsanız en azından yarısı, bir domatesin yarısını kesip yiyebilirsiniz. İkinci maddemiz yumurta. Yumurtanın içindeki sarı, sarı şey sizi tok tutuyor ve zaten bu yüzden söyledim bunu. Yumurta yemenizi tavsiye ederim. En, zaten en doyurucu olacak sizi bu ve bir dahaki.